Terör eylemlerinde hayatını kaybeden sivilleri şehit kategorisine alıyor.
Şehitlik ehliyeti dağıtacak, önüne gelene de bu değeri lütuf olarak verecek cüreti ve yetkiyi nereden almaktadır?
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmasında terör eylemlerinde hayatını kaybeden sivillerin şehit kategorisine alınacak olmasına tepki gösterdi.
Şehitlik hukuki bir terim veya içerik değil, dini ve milli bir kıymet hükmüdür. Sormak isterim ki, Başbakan kafasına göre şehitlik ehliyeti dağıtacak, önüne gelene de bu değeri lütuf olarak verecek cüreti ve yetkiyi nereden almaktadır?
Devlet Bahçeli, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın geçen haftaki grup toplantısında yaptığı konuşmada sorumsuz edep ve adap dışı bir davranış olduğu yönündeki açıklamalarına sert tepki gösterdi.
Hele hele başında milliyetçi sıfatı bulunan partinin hiç gizleme gereği duymadan şehitleri ve şehit cenazelerini siyasi bir protesto gösterisine dönüştürmesinin milli manevi değerlerimiz adına, şehitlerimizin aziz hatırası adına son derece çirkin, sorumsuz, edep ve adap dışı bir davranış olduğunu defalarca tekrar etti.
Şehitliğin anlam ve önemini, onları Hakk'a uğurlarken son görevimizi nasıl yapacağız, yap- yapacağımızı Başbakan Erdoğan'dan öğrenecek ve onun çizdiği sınırlarla bilecek değiliz. Başbakan şehitleri kelle olarak tarif ettiğini unutmuş ve düştüğü müfterilik çukurunun boyutu kendisinin aklını başından almıştır.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, dört artı dört artı dört eğitim sistemi ile ilgili kanun teklifi görüşmelerinde AK Parti'yi uzlaşmaya, Cumhuriyet Halk Partisi'ni de soğukkanlı olmaya davet etti.
Dileğim A K P'nin inadından vazgeçerek uzlaşmaya yanaşması, ana muhalefet partisi C H P'nin sakin ve soğukkanlı bir şekilde demokrasinin ruhuna uygun hareket etmesidir.